Herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben The Destroyer Beast. Bugün sizlerle birlikte köy yollarımızdayız. Bu sefer e, farklı bir e, işimiz çıktı. Altımızda bir aracımız var. Benim değil bu araç, emanet araç. Mecbur bir tane e, eleman yanlış yere park etmiş bu arada. Yanlış yere park ettiği için biz de biz de çekiciliği işi yapıyoruz bu arada köy yollarında. Biraz riskli. Burada e, altımızda aracımız var. Benim değil bu arada, emanet olarak verildi. Benim aslında çekicim araçtı. Ben oraya park ettiğim için eve taksiyle gidebildim. Burası da çöplük bir yer işte, boş ver. Ben de mecbur gittim. Ben de al, al, aldım bu aracı da getirdiler. Şimdi aracımız güzel gibi. Bu arada kargo, bu arada kargo. Kargo versiyon. Şimdi bir çalıştıralım. El freni çekmişim. Oo, sesi duydun. Şimdi bir basalım gidelim. Aracın yanına. Zaten gösteriyor yolu bize. Dur dur. Dur. Gitmiyor şu an. Gidiyor. Geç ben süreceğim ya. Çok çok çok. Biraz ee, yüksek olduğu için yollar biraz sıkıntılı. Biraz hayvan kadar araç yani, ne yapalım. Biz de bu aracı orada bırakacağız. Oranı çekicinin orada olduğu bırakacağız yere. Burada değiller bu arada. Bu araçlar bunlar değil. Trafik bu arada bu. O oyuna yeni sürüm gelmiş. Yemin ederim ben bayağı bekledim bu sürümün yenilenmesi için. Sebebini size açıklayayım. Bu oyunun e, navigasyon sıkıntıları var böyle modlu araçlarda. Ben de onu fixledim. Yani düzelttim diyeyim. Biraz zorlanıyor ya. Dur bir dakika. Bir dakika. Bas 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 bas. Dur biz buradan e, merkez kaç kuvvetiyle çıkarız. Dur bir dakika. İki dakika e, biraz bekleyelim. Motor ısınmış. Biz şeyi kapatalım. E S C'yi kapatayım. Kapandı. Merkez kaç kuvveti kullanacağım. Ha bak çıkıyor şimdi rahat. Ha bak şimdi çıkıyor.
Gördüğünüz gibi çıkıyor. Böyle çıkardık aracı. Dümdüz yolda gitmem lazım bu arada. Motor bir bayağı ısındı. Duman çıkıyor hatta. Bak duman çıkıyor. Bildiğin gibi duman çıkıyor ya. Abi araç o kadar ısınmış be. Aracı üzmüşler. Aracı mı yaktınız oğlum? Bu ne? Su mu yok? Herhalde çöl gibi yer mi oğlum burası? Arabaya bak ya. Dur bir dakika. Ben burada bir e, bunun bir soğumasını bekleyeyim. Hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bak şimdi gidiyor bak. Bebeğim de açmış. Hızlı gidiyor bak. Bak çok rahat gidiyor bu sefer. Hızlı gidiyor. Hızlı yetişmemiz lazım bu arada. Aracı polisler çekecek. Ben mecbur çekmek zorundayım. Aa dur dur dur. Yanlış yoldan gidiyorum. Dur dur. Yolu göstermişti az önce. Dur şuradan gidelim. Heh, bir, ne? Bir dakika bir dakika ne? Neresi diyor? Bu ne oğlum? Biz buradan gideceğiz, evet. Buradan gidelim. Gecenin sekizi, pardon gece diyorum ya, akşamın sekizinde video çekiyorum ya ilk defa. İlk defa akşam bir video çekiyorum. Vallahi iş düşmese yapacağız ya. Vallahi izlenmeleri, vallahi izlenmeler de artış var yani yani arkadaşlar ne yap? Ben şuradan diye hatırlıyorum ya. Hani bu harita da yeni ya, taze. İlk defa köy yollarında bir taze harita aldığım için. Dur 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 biraz yavaşlayalım. Burada düşebilir. Allah. Bak biraz dikkatli olalım dedim. Vallahi biraz tehlikeli ya. Bak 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 tehlikeli dedim ben sana. Bak köy yolları işte bu kadar tehlikeli. Allah dur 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 Allah Allah. Dur bir dakika, şeyi azıcık bırakmışım. Dur kapat. Heh. Gidelim şimdi. Ya o yoldan değildi ya, bu yoldan gidiyordu. Bak araç orada hatta. Ben görüyorum. Şöyle değilim mi? Allah dur. Allah neyi vurduk? Allah emanet aracı da vurmayalım yani. Adam şimdi parasını da bizden keser. Bir çekiciyle de almaya gideriz yani şu araçta. Hmm. Vallahi ya işimiz de zor.
Allah dur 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 dur, biraz yavaşlayalım. Yoksa burada çökeriz abi ya, çökeriz, bizden keser parasını adam. Ha geldik. Geldik geldik geldik. Çekicinin oraya geldik biz. Aha benim çekici burada. Şimdi ben bunu bir park edeyim. Bunun şeyi sensörü yok maalesef. O dur ben bir dümdüz park edeyim ben bunu. Şuraya koyayım. Gideyim ben direkt alayım şunu. Tamam kapattık arabaya, gidelim. Gel gidelim. Alak şunu. <clears throat> Aa, bizim araç araç Citroen Jumper iki bin yirmi dört kasa. Şimdi aracı almaya gideceğiz aynı yoldan. Bu sefer Allah dur dur. Allah dur dur dur, bir yere çarptık. Allah sıkıntılı. <clears throat> Şimdi ee, biraz boğazımı tutayım. Dur. Dur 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 dur. Ya Allah. Hadi bakalım. Hadi ustam, hadi hadi yaparsın. Hadi ustam. Sen jumper'sın kardeşim ya. Şey yiyordum arkada. Özür dilerim. Gidelim. Vallahi bu da mı aynı durumda ya? Baksana on üç basıyor. Artıyor şimdi benzin. Abi gidiyor bir tanesi. O benim araç değil bu arada. Benim araç orada şu an. Görebilirsem tabii. Evet araç şu an orada park edildi. Şurada. Bu arada video, birkaç videoyu geç atıyorum. Videolar geç geliyor. Ne yapalım, sınav var arkadaşlar. Yarın belki düşünürsem video gelebilir. Ana adamın çarp tamponunu söktük. Bu yok. Biraz daha da yukarı çıkacağız ya da buradaydı bu araç. Evet bu daha ileri gideceğiz. Ustama bak be, yukarı çıkıyoruz ya. Allah dur, yanlışlıkla konsol açtım. Dur dur dur. Konsol açtım, kapatayım. Tam mıydı? Dur lan şurada mıydı? Şuradaydı. Aha burada burada. Evet. Evet. Ha, yanlış yere park edilen aracımız burada. Volkswagen Jetta. Oha lan, adam bile plakayı koymamış. Ben şimdi bunu almaz mıyım? Kardeşim ya işimiz de zor. Lan takıldı mı? Ana dur dur dur, ben bu ufak bir yardım edeyim şuna. Heh. Ufak bir geri çekeyim. Aki'nin modu bu arada bu Aki'nin.
Bu arada Discord sunucumda bu Jetta'nın linki var. Dur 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 dur. Heh, tamam şimdi dur. Bir geçelim şuraya. Heh, tamam şimdi dur. Dur bir dakika. Şimdi dur. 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 Bunu açalım. Çek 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 çek. Hadi. Açıl. Heh, tamam şimdi geçebiliriz. İnşallah ağır değildir yani. Ya kaza da yapmayız, düşürmeyiz inşallah aracı. Otomatik bu da. Vallahi ya sıkıntılı araçlar gelip gelip duruyor bize ya. Vallahi park edeli var ya, çekicilik işinden de vallahi para da kazanamıyorum o kadar da yani, ne yapalım. E, küçük ev aldık, ne yapalım. Şimdi biz bir arabayı kapatalım. Arabayı kapatak. Şimdi arabayı kapattık. Tek şimdi inek. Otomatik kapandı. Tamam. Çeksene. Yan taraftan mı çekeceğim? Ee, böyle bir sıkıntısı var bu aracın ya. Ya içten çekeceğiz ya. Böyle bir sıkıntısı var bunun. Dur. Aa, dur aşağı indiriyor bu sıkıntı şimdi o. Ha dur bir dakika, havaya kalkar bu. Heh, şimdi çekiyorum. Biraz zor oldu. Dur. Heh, tamam şimdi oldu. Araç burada, gidiyoruz şimdi. Abi bak biraz ağır galiba araç. Geri gidelim. Niye gitmiyor bu? Bir sıkıntı mı var? Heh gidiyor şimdi, gidiyor gidiyor. Heh, tamam gidiyor. Kapıyı açmıyor. Kapıyı açmıyor. Aa bak biraz zıplıyor araç bu arada, zıplıyor. Allah dur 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 dur, yanlış yere gidiyor. Dur şuradan gideyim. Ben şuradan gideyim bir. Buradan ineceğiz, aşağı ineceğiz. Biraz dikkatli gideceğim ama fazla hız yapmayacağım. Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Durmuyor. Allah kahretsin, dur dur. Dur dur. Evet bak şimdi duruyor. Yavaş yavaş gideceğiz. Yavaş yavaş. Vallahi yollar da dar abi, ne yapalım ya. Lan dur dur dur. Allah kahretmesin. Abi yeter. Zıplayıp zıplayıp bağırıyor ya. Vallahi ya. Vallahi ben bir direksiyon kamerasına da geçmeyi düşünüyorum. Oo. Çok zor kurtardım bu arada. Aracı en azından biraz yamuk oldu. Yamuk oldu biraz. Şuradan ilerleyelim. Şuradan gidelim. Bak dıştan süreceğim mecbur arabayı nasıl bir durumda olduğunu görmek için. Şuradan gidelim. En sevdiğim ticarilerden biraz. Sevdiğim bir ticarilerden citroen jumper. Ya abi şimdi biraz işimiz zor. Navigasyona bakmayın, ben o yoldan gitmeyeceğim. Şuradan gidelim. Ya biraz dikkatli olmak gerek. Hayır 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 hayır. Oh, çok zor kurtardım ama neyse. Heh, şimdi biraz yanlarsa güzel olur ama. Vallahi ip de halat da yok, ne yapalım ya. Hayvan işte. Olmaz. Abi ya hayır. Tekerleğinde sıkıntı yoksa bir şey olmaz. Abi cam da kırık oldu, ne yapacağız ya? Bu çek benim çekicinin para. Aha. Aha. Vurmuşuz orayı da. Allah dur dur dur. Araba, araba çıkıyor. Dur dur dur, ben biraz bunu ileri alayım. Alayım ben bunu böyle. Gelmiyor ileri ama neyse boş ver. Dur dur ben biraz bunu ileri alayım şimdi düşer müşer falan. Allah dur. Heh, gidelim. Şimdi gidelim. Abi ya valla. Valla çok zor bu yollar. Bir ara karpuz videosunda çok zorlandım. Valla sinirlendiğim gibi bunda biraz e, sıkıntılar yaşıyor. Biraz var yolunda. O emanet aracım orada değil bu arada. Biraz uzun. Aracı doğru bir yere park edip gideceğim bu arada. Vallahi ya sıkıntılı.
Hadi hemen gidelim. Bir. Hayır. Hadi. Heh. Tamam şimdi gidiyoruz. Allah dur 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 biraz yola daldık. Ya da dur ben bir dakika ben bu soldan gideceğim şimdi. Bak bak sürtüyor direkt sürtüyor. Vallahi sürtüyor ya. Aha dur. Vallahi saldım öyle gidiyor. Aa dur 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 burasıydı lan burasıydı unuttum. Başıma bile bela oldum be Jetta. Ben şimdi bunu bırakacağım. Dur. Dur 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 dur. Dur bakayım. Heh, şimdi şimdi buradan gidelim. Şunu bırakayım burada. Burada gideceğim. Tamam böyle bırakayım ben bunu. Ya aga be. Bir Jetta için de arabamız şey gitti ya. Allah kahretmesin. Dur bir dakika ayaklar. Ayakları açıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi. Ay. Heh. Ne oldu lan? Yapıştı mı? Abi sıkışmamıştır. Heh. Abbas. He tampon. Dur tamponu çıkartırsam düzelir. Heh. Ya oğlum çıksana. Heh.
Biraz tamponda sıkıntı var ya da ben bunu bir çekerek yaparım. Ya da dur, biz arabayı burada bırakalım gidelim bence. Araba biraz sıkıntılı galiba. Havlıyor gibi ya. Vallahi. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir videomuz oldu. Ee, vallahi ah, hasarlı hasarlı değildi bu araç aslında. Ee, Jetta gitti güzelim Jetta. Benim değil bu arada. Yanlış park ettiği için böyle koydum. Ama güzel araç bu arada, ciddiyim. Bu arada bu videodan e, bu kadar olsun. E, bir videonun daha sonuna geldik. E, Allah'a emanet olun. Hepinize görüşürüz. Bye bye.